Berca abla bak, güneş beni kucağına aldı. Güneşin şitindeyim.
Kız bebek Sonic ne yapıyorsun? İn oradan. Güneş, güneş dur.
<laughs> Çok eğlenceli. Bana bak, bana bak.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz ya? Ay güneş çıldırdı. Güneş iyi misin?
<laughs> Berca abla baksana bana bak. Beni gezdiriyor.
<laughs> Bu bildiğiniz vaşak. Hani normal kediler olmuyor, vaşaklar oluyor ya, biliyor musunuz? Böyle daha saldırgan oluyorlar. Daha böyle sinirli bir yüzleri oluyor. Güneş bence ondan normal kediye benzemiyor.
Güneş, güneş beni gezdiriyor güneş.
<laughs> Hadi gel in, yeter bu kadar. İn bakalım, hadi denize girelim artık.
Hanım güneşe ne oluyor? Çıldırdı.
Ah Güneş iyi misin Güneş? Allah Allah, kediye bir şeyler oldu.
Oo, pisi pisi ne oldu?
Pisi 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 pisi. Sakin ol pisi pisi.
Pisi pisi dur ben seni düzelteyim.
Ha? Ve bunlar nereden geldi be? Hey, sizin burada ne işiniz var? Siz nereden çıktınız yine? Allah'ın cezaları ya. Bunlar yine nereden geldi?
Ne cezası bu ya, biz iyi insanlar niye öyle dedik ki?
Ha, ben nerede tatil yapıyorum? Siz de oradasınız zaten. İyi, hoş gelmişsiniz. Neyse biz denize giriyorduk zaten. Gel kız bebek birazcık yüzelim.
Ben de yiyeceğim. Oh mis gibi şup.
Oo, bunlar yine yapıştı bize.
Evet biz de yüzelim. Sizinle beraber yüzsek olur mu Berca?
Hayır ya, bizimle beraber yüzmeyin. Biz tek yüzeceğiz.
Ya biz de. Ben de yüzmek isterim size de.
Hadi biz de yüzelim.
O zaman biz denizden çıkalım. Hadi gel kız bebek. Biz çıkalım o zaman. Hoppala çıktık. Oo, yeter bu kadar deniz keyfi.
Ya of, bunlar niye böyle yapıyor buna? Hadi gel şunlara söyleyelim vs atacağımızı.
Ha? VS mi? Ne VS'si ya? Ne dedin sen Kerem komiser?
Berca, biz bir tane piyango oynadık ve oradan çok büyük bir para geldi.
Evet, vs atacağız.
Yarı yarıya bölüşmek ister misiniz?
Aa, tabii ki de isteriz. Buraya ev yaptırmak istiyorduk. Biz bu adayı çok beğenmiştik.
O zaman tamam Buğra, söyle onlara yarım milyon dolar vereceğimizi.
Ha? Yarım milyon dolar mı? Ne için, ne yapacağız? Normal bir ev mi yapacağız?
Evet Berca, villa tarzı bir şey yapacağız. Yarım milyon dolar karşılığında.
Evet, ev yapacağız. Kim kazanırsa yarım milyon onda olacak.
Hayır öyle olmasın. Sizin zaten yarım milyon dolarınız olacak. Biz buraya ev dikelim. Eğer beğenirseniz yarım milyon doları verin bize.
Evet bence çok güzel olur. Kalpli ev yaparız.
<laughs> Evet olur. Hadi başlayalım.
İşte burada para.
Bakayım. Vay. Ay, cüzdan da dolu dolu. Tamam hadi biz başlıyoruz o zaman. Peki bizim eşyalarımız yok. Game mode'a geçebilecek miyiz?
Evet şimdi geçeceksiniz birazdan, merak etmeyin.
Evet evet.
Tamam. Ah geçtik işte. Yaşasın. Uhu! Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Oh be, ben bu odayı çok beğenmiştim. Buraya hemen güzel bir tatil köyü yapalım. Hadi kız bebek pamuk ellerce. Ay pardon, pamuk ellerce ve para istemek oluyordu.
<laughs> Sen o kadar çok alışmışsın ki para istemeye.
<laughs> Tamam, sen yardım etmesen de olur. Benim aklımda çok iyi bir fikir var. Şimdi ilk önce kırmızı blokları alalım. Şöyle kırmızı, pembe ya da şöyle pink alalım. Pink. Pink bloklardan alalım, pembe bloklardan. Buraya çok güzel bir kalp. Vay, fırına bakın. Bu nasıl bir fırın be? Kalpli fırın mı varmış? Çok havalı. Hemen şimdi çok güzel bir pembe blok alacağım. Hangisiyle yapsam? Hangi pembe blokla yapsam bir bakayım başka hangi pembe bloklar var. Şu üsttekileri aslında güzel gibiydi. Bakayım. Şu pembelerden yapabiliriz. Tamam, o zaman bakayım hangisi daha sade. Sade bir blok alacağım. Bu olabilir, bu olabilir, bu da olabilir. Tamam, şunlardan birisiyle şimdi yapmaya başlayacağım. Bu da olabilir. Şimdi bakalım, seçelim bakalım. Bunlardan en güzeli hangisiymiş? Aa, bu güzel. Direkt bununla yapalım. Hazırsan şimdi nereye yapalım bir bakayım şöyle. <gasps> Burası tam evrik. Buraya yapacağım tabii ki de. Arkadaşlar kız büyük kalp demişti ya. Kalpten kalp gibi bir ev yapacağım gerçekten de. Aklımda çok güzel bir ev fikri var. Şöyle şurayı şöyle büyüteceğiz. Çok büyük yapmayacağım. Sonrasında evin dolduramıyorum yani. Yetişmiyor, süre yetmiyor. O yüzden şöyle küçükten büyüğe doğru bir şey yapacağım. Bir bakayım. Şimdi şu tarafını yapacağız.
Berca abla sen kalp yapması biliyor musun? Birazcık yamuk kalbe benziyor.
Yamuk mu? Ha, şimdi anladım. Evet, doğru söylüyorsun, çok doğru söylüyorsun hem de. Yapacağız ki? Heh, tamam anladım. O zaman şurayı şöyle uzattık mı? İşte oldu. Şimdi yamuk kalp olmayacak. Şöyle şurayı büyüteceğiz. Buraya da şöyle blok çıkacağız. Oo, bence var ya çok güzel olacak evimiz ve çok beğenecekler. Şimdi şurayı da şöyle, burayı da böyle, böyle bakayım. Bir yanlışlık var burada. <laughs> Burayı eksik yapmışım. Heh, tamam şimdi oldu işte. Kız Bebek izliyor musun? Nasıl oldu? Dur bir dakika. Aha, ben bir yerde yanlış yapıyorum. Öf, burada yanlış yapmışım yine. Şurayı şöyle birleştir. Burayı böyle birleştir. Burayı da bakayım bir şöyle. Buradan da burası kalbin şöyle içi olacak. Allah Allah, ben normalde çok güzel kalp yapardım. Ne oldu bana ya? Bir bozuk kalp yaptım buraya şu an. Şurayı şöyle düzelt. Heh, tamam oldu işte.
Ya bu güzel olmadı.
Öf, sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya. O zaman şöyle yapacağız. Buraları böyle büyüteceğiz. Buraya bir blok daha çıkacağız şöyle. Heh, şuraya da şöyle bir blok dışarı doğru itersek.
Hadi hadi daha hızlı olmamız lazım Buğra. Onları yenmemiz lazım. Eğer onları yenersek daha güzel bir ev yaparsak yarım milyon da veremeyiz onlara. <laughs> Ha, bu çok iyi bir fikir.
Ha? Hayır ya, yarım milyon dolar bizim demiştik. Bunlar hile yapmaz inşallah. Bakayım, burada bir yanlışlık var yine. Ben bir yerde bir yanlış yapıyorum ama hadi bakayım, anlayacağım inşallah. Kız bebek Sonic ya. Bakayım. Heh, tamam şimdi anladım. Şimdi şurayı şöyle birleştirdik mi?
Tamam oldu işte. Bu sefer gerçekten oldu.
Heh şunu da ya bir kalbi yapamadım Berca abla.
Ya ne bileyim ya, bayağıdır kalp yapmıyorum. Yapmaya yapmaya unutmuşum valla. Evin içi birazcık böyle bombeli gelecek ama yapacak bir şey yok. Ben şimdi hemen şuraya bir set çekeyim. Hemen bu blokları böyle tek tek doldurmaktan şuraya bir set çekip geliyorum hemen. Tamam, kalbimizin içi doldu. Şimdi şuraları kapattık mı? Oldu bitti işte. Gördün mü kız bebek nasıl şipşak yaptım.
Vay canına çok güzel oldu, süper oldu.
Evet süper oldu. Ben yaparım da süper olmaz mı? Ama buranın kapısını nasıl yapacağız? Şöyle şuraları da mı kapatsak? Ama yok ya, böyle olmaz. Aa buldum. Bence bu kalp ya zaten. Bunun içinde kırmızı blokla dolduralım. Ama dur bakayım nasıl bir kırmızı blok yakışacak. Şöyle bir bakalım. Buraya koyduğumuz blok hangi blok? Şöyle çatlaklı gibi bir blok. Bir bakayım, bu kırmızıda da o bloktan olması lazım. Bu mu? Bu değil. Ha şu. Buldum. Burayı da şu, Allah yanlış yaptık. Şöyle kırmızıyla doldursak bence kalp oldu. Çok güzel anlaşılır. Bak oluyor mu?
Evet evet oldu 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 oldu.
<laughs> Tamam. Burası kapımız olacak. Şöyle şurası kapı olacak. Buraları da kapat. Kapadık, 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 kapadık. Ha? Tamam oldu işte. Bir bakayım şöyle. <gasps> Bence süper oldu. Şuraya da şöyle bir blok çekelim. Şimdi buraya hemen kapımızı koyacağız. Kapımız nerede? Hangi kapıdan koysak? Bir bakayım nasıl kapılar var. Aa siyah kapı ama yok ya. Siyah güzel olur mu ki bilemedim. Şunları da bir deneyeyim. Bir bakayım başka hangi kapılar var. Şöyle beyaz kapı koysak aslında daha güzel olabilir. Aa pembe mi koysak ya? Sonuçta üstleri pembe ya. Tamam pembe kapı koyalım. Pembeli olsun kapımız. Şöyle bak. Yok ya hiç yakışmadı. Böyle kapı olsun. Oldu mu?
Hayır.
Of nasıl kapı koysak ki? O zaman başka kapı koyacağız. Bakayım. O zaman bundan koyalım yani. Yapacak bir şey yok. Bak beyaz yakışır en çok buraya. Allah kırdık burayı şöyle. Hop bir de koyduk. Heh, beyaz kapı yakışır. Oldu mu?
Oldu cem de koy.
Tamam cam da koyayım. Şöyle şuraları da cam koyalım. Ama yok ya, cam koyarsak burası... Aa, aslında kırmızı cam koyabilirim. Tamam. Kırmızı cam koyayım şuralara. Şu kadar koysam yeter. Red yazsak şöyle kırmızı camlardan koysak pek fazla sırıtmaz gibi. Bakayım. Evet güzel oldu. Tamam. Şöyle yapalım. Yanlara cam koyacak mıyız? Yanlara da şöyle cam koyalım. Ve buralarda da cam olsun şöyle. Ha, tamam. İşte şimdik oldu ev. Bakayım. Tamam, camlı evimiz oldu. Ay bence çok tatlı oldu bu sefer evimiz. Şuraları da cam koy. Buraları da cam koy. Buraları da cam koy. Buraları da koyalım. Oh, bir sürü camımız oldu. Şurayı da kapatalım. Yanlış mı yaptık? Neyse tamam, bir şey olmaz. Burası iki bloktan geliyor. Orası bir bloktan geliyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi buraya tuş koyacağız. Tuşlar nerede? Şöyle tuşu alalım şuradan. Tuşumuzu kapının gerisine koyalım şöyle. Hop işte. Aa, burası tekli açılmıyor.
Tamam, bir şey olmaz. Buradan girişler olur. Şuradan da çıkışlar olur. Bakayım. Heh, tamam, burası çıkış yönü olur. Şöyle tuş da buraya koyduk. Tamam, oldu işte. Şimdi buraya hemen bir yatak koyacağım. Kız büyük yatağı benim yatağım.
Evet Berca, bitiyor mu? Hadi artık hızlı olun. Biz birazdan bitireceğiz. Burayı nasıl yapsak ya? Buraya ne koysak? Bu olur mu?
Eyvah, birazdan bitireceğiz diyorlar. Biraz hızlı olmam lazım. Kız büyük de yatak al, al, al. Hemen nereden aldım ben o yatağı? Şuradan bir yerden aldım. Heh, tamam. Kız büyük bundan koyayım. Yok, bu değil. Beyaz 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 beyazları nerede? Heh, tamam bundan. Tamam, bana bu, kız bebek Sonic'e bu. Şöyle yataklarımız olsun. Hatta şöyle koyabilirim. Bir tanesi burada. Ay ama kız bebek Sonic uyurken çok sağa sola dönüyor. İnşallah <laughs> aşağı düşmez. Şöyle yapayım, o şimdi aşağı falan düşer. Hatta şurayı şöyle birazcık düzelteyim. Salon falan düz ayak olsun. Şöyle düz giriş olsun. Heh, tamam. Daha çok eve benzedi şimdi. Şuraya hemen komodin mi oluyordu? Komodin koyalım. Beyaz şöyle komodinlerden koyalım. Dolap koyalım. Giysi dolabı. Şunlardan al. Çamaşırlık. Ay eyvah. Heyecanlandım şu an ya. Az vaktimiz kaldı ya. Şuralara komodinleri koy. Şuralara giysi dolabımız olsun. Giysi dolabımız burada olsun. Şöyle bir tane giysi dolabı. Şuraya da şöyle bir tane giysi dolabı. Şimdi bir tane televizyon koyalım. Sonuçta bu bizim evimiz yani. Televizyonsuz da ev olmaz. Şurada da şöyle televizyonumuz olmasın. Tabii ki de salon burası olsa. Koltukları da şuraya koysak. Aa, çok güzel bir dekor yapacağım şimdi buraya. Evin içi kırmızı olsun. Sonuçta kalpten bir evimiz var. Şöyle koltuklarımı koydum mu? Ay bence çok güzel oldu. Heh, tamam ya, oldu işte. Bakayım. Oh, buraya oturur ne de güzel televizyon izleriz. Şu koltuğu birazcık daha büyüteyim. Yata yata yayıla yayıla izleriz burada televizyon. Bir de bu eve tuvalet koymamız lazım. Ama tuvaleti nasıl kapayacağız hiçbir fikrim yok. Tuvaleti de şuradan aldık mı şöyle. Ha, şöyle alayım. Banyomuzu da alalım. Hatta küvetli olsun, küvetle. Şunları da al, havluları da al. Heh, neredeydi? Boşluk yer yok mu? O zaman şöyle yapalım. Fırını şuraya koyalım. Bu fırını kaybetmek istemiyorum. Burası televizyon salon olsun. Şu koltuğu alalım. Birazcık şu tarafa çekelim. Televizyon nerede bakayım. Tamam, bu koltuğu aldık. Buraya koyduk. Niye olmuyor? Heh, tamam. Tamam. Banyoyu biraz daha şu sol tarafa doğru yapacağım. Burayı kapatacağım. Şöyle şurada mı olsa, burada mı olsa, burada olsun. Buraya peçeteliğimizi koyalım. Buradaki camları kırmamız gerek. Yoksa tuvalettekiler gözükür. Şuraya ince bir duvar çekmem gerek ya. Bakayım bir şöyle çekmeyi deneyeceğim. Şundan alalım. Şuradaki duvarı kopyala. Şuraya ince güzel bir duvar çekeceğim. Tuvalet ya. Tuvaletin kapısı olmayacak hani yoksa bakayım. Şöyle yapsak, şuradan şöyle çeksek. Heh, tamam, buradan buraya olacak gibi. Tamam, oldu işte, bakayım. Bir yanlışlık var. Şurayı Burayı bir yapamadım ya. Bir deneyeceğim. Heh, tamam şuradan şöyle. Tamam. Allah Allah. Buraya ne oluyor ya? Burada bir yanlışlık var. Bir bakayım şöyle. Allah. Bakayım. Tamam. O zaman bir dakika bir dakika. Ben burayı yapacağım. Kafama koydum şu anda. Şöyle yapsak. Burayı direkt şuradan birleştirsek. Allah Allah. Burada niye olmuyor ya? Ay vaktim de azaldı. Tuvalete yetiştiremeyecek miyim? Bakayım. Allah Allah. Şurayı deneyeceğim. Olacak olacak. Tamam olacak. Bakayım. Hah. İşte. Ha, şimdi anladım. Tamam o zaman bu peçete burada olmayacak. Buraya normal blok koyacağız ya. Burada tuş var ya, o yüzden olmuyor. Siz de söylemiyorsunuz hiç. Şurayı şöyle kapat. Tuvaleti <laughs> böyle yapacağız. Mecbur, yapacak bir şey yok. Çok kapamayıp el yıkama yerini de şuraya koyalım. Aynen. Bakayım birazcık garip bir ev oldu. Lavabomuz nereye gitti? Heh, lavabo da burada. Hemen şuraya da şöyle lavabomuzu koyalım. Buradan da tuvaletimize giriş olacak. Çıkıp ellerimizi burada yıkayacağız. Havlularımız burada olsun. Peçetemiz de şurada olsun. Burada olsun peçete. Buradan nasıl yetişeceğiz ya? Peçeteyi artık koparıp gireriz. Şuraya koyayım peçeteyi. Birazcık garip oldu buralar. Tamam ya, olduğu kadar. Hatta peçeteyi koymayayım. Çok çirkin durdu. Olduğu kadar olmadığı kadar diyelim. Buraya kapı koyabilir miyiz? Bir bakayım. Tuvalet kapısı olmaz ya. Çok çirkin olur. Kokar mokar. Heh, tamam oldu. Buraya kapı koyduk. Daha iyi şu anda. Tamam, şu anda iyi bakayım. Evet, mutfağımız yok. Mutfağı da şu köşeye hemencik yapalım. Bakayım mutfaklar nerede nerede nerede? Koş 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 hemen hemen hemen. Şöyle beyazlardan koyacağım. Şu beyazlardan çok güzel olur. Heh, bu arada sizler de o sırada like atıp abone olur musunuz lütfen? Bakayım şuradan şöyle çorba bile koyacağım buraya. <laughs> Mutfağı manzaralı yapacağım. Manzaralı olsun mutfağımız. Oh, mis gibi oldu. Bunlar dolap, üst dolaplar galiba. Şurası alt dolap, burası köşe dolap. Burası çekmecelik. Şuraya da bir tane hangisinden koyabiliriz? Şundan, şunun tersini almam lazım. Tersi nerede bunun? Şu olabilir, bu olabilir, bu da olabilir. Şöyle şunların hepsini deneyeceğim. Heh, tamam bu oldu. Şuraya da hemen bir tane musluğumuzu alalım, koyalım. Bakayım başka mutfakta ne olur? Tost ekmeği kızartma makinesi. Mikrodalga kesinlikle olmalı. Mikrodalgayı şuraya koyalım. Şu dolapları da koyalım. Tamam, bitti. Oh be, yetiştirdik. Fırın fırın fırın. Fırında şöyle koyduk mu? Tada, işte oldu. Bence beğenecekler. Şuraya da güzel bir halı koyayım. Halı birazcık pardon, halı neydi? Ay halı neydi? Ay unuttum. Heh, tamam, halı da koyalım. Hangi halıdan koyalım? Heyecanlandım şu anda. Süre bitti bitecek. Bakayım.
Evet Berca, süre bitti.
Geliyoruz. Eğer bir şeyler daha yapıyorsan diskalifiye olacaksın.
Durun. Lütfen artı 10 saniye daha istiyorum. Lütfen lütfen.
Of ya, neyse tamam hadi biz de o sırada şunları bitirelim o halde.
Aa tamam, onlar da bitirememiş. Süper. Şöyle hemen halıyı koyduk mu? Bakayım. Tamam. Halısız ev boş duruyordu. Şu an daha daha güzel. Şuraya da bir tane ne koyabiliriz, ne koyabiliriz? Şunlardan al. Hemen çalar saat, çalar saat yatak odasından şöyle çalar saat koyalım. Alarmlarımız olsun şurada. Kız bey senin alarmı. Benim alarmım. Tamam, şuraya da hemen bir table koymamız lazım. Table'da aldık. Şöyle pembe table'ımız olsun. Hemen bir tane de chair alacağız. Sandalye. Ay arkadaşlar, ben buraya masa koydum ama videoyu çekememişim ya burasını. Çok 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 <laughs> özür dilerim. Bu arada lütfen abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Evimin son halini göstereceğim size. Şimdi burada böyle bir tuvaletimiz var. Burada böyle el yıkama yerimiz, yatak odamız şöyle. Burası salonumuz, burası mutfağımız ve yemek masamız. İşte bu kadar evimiz. Olmuş mu?
Ben de yaptım, ben de.
Sen ne yaptın? Hiçbir şey yapmadın. Allah, bu kapı çok hızlı kapanıyor. Ne yaptın?
Işık koydum bak hani.
<laughs> Koya koya sadece bu ışığı mı koydun? Bayağı iyi iyi, yine bu da bir iyi bir şey. Ben de ışık almıştım ışık koymak için de sen benden önce koymuşsun. İyi, güzel olmuş. Hadi Kerem komiserlere gidelim.
Hadi bakalım gidelim bakalım bitirmişler mi?
Evet bitirdik, işte bitti.
Vay! İyi iyi, güzel yapmışsınız da keşke ahşaptan yapmasaydınız ya. O zaman ilk önce sizin evinizi gezelim Kerem komiser ve Buğra. Hadi bakalım. Hoppa, geldik.
Hadi bakalım Berca, gez bakalım evimizi.
Bakıyorum. Oo, güzel bir mutfak. Salonda iyi. Bakalım şöyle yatak odasına. Bu ne be? Gardırop bile yok burada. <laughs> Bu ne kadar?
Biz erkekler çıplaz hep, ondan böyle.
İyi de bomboş burası yani. İnsan bir giysi dolap koyardı. Ha, yani tuvalette iyi işte.
Hem burası bir tatil evi.
Aa, evet ama yani denizin üstüne değil de kumsala yapabilirdiniz. Ama güzel, beğendim. Güzel yapmışsınız yine. Tebrik ederim. Ben bu eve 10 üzerinden 7 veriyorum. Dışı güzel de içi biraz boş gibi.
Bu ev 10'a gidiyor, 10, 10, 10.
10 mu? Çok mu beğen? Ha, sen kendi evine diyorsun, ben bizim eve diyorsun sandım ya. Bizim evimiz nasıl peki?
Vay, kalpten ev yapmışlar, ne kadar başarılı.
Evet, kalpten yapmışlar. İçeri bakalım bir de.
Evet, bir de içeriye gel şöyle Buğra. Geç bakalım, ben sana kapıyı açtım. Açtım, geç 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 geç. Heh, bu kapı birazcık hızlı kapanıyor ya. Bu kapıya farklı bir şey yapmamız gerek. Olmuş mu? Burası, ben sana tanıtayım, mutfağım. Burada yemek masam var. Burası salonum. Burası yatak odam. Tuvalette şurası işte. Ona çok bakmasan da olur.
Burası tuvalet mi?
Evet evet, çok bakma ya, bir şey olmaz. Gel gel.
Ben burada tuvaletimi yapamam. Tuvaleti beğenmedim.
Evet, tuvalet biraz küçük oldu.
Ayrıca lavaboda da su yok.
Evet Elini yıkamak için açtığında su akar yani. O önemsiz. İşte beğenmedin mi evin temelini? Uf, kesin bunlar var ya yarım milyon doları vermeyecek.
Hmm. Tuvaletin dışında evin kalp şeklinde olması falan çok güzel.
Aa.
Yarım milyon doları bence bu ev hak ediyor.
<gasps> Gerçekten mi? Ay çok teşekkür ederim. O zaman paramızı alabilir miyiz?
Hatta şöyle size vereyim ben paranızı.
Çok teşekkürler.
Yaşasın Berca abla. Biliyordum yapabileceğini.
Yaşasın be. Tebrik ederim bizi. Bakalım paramızı alacağız. Şöyle evimi son bir kez daha göstereyim.
Attım paranızı ben size, haberiniz olsun.
Bakayım nerede paramız? Paramız? Para?
Envanterindedir.
Hah, tamam gelmiş para. Teşekkür ederiz. Uf, cüzdanım patlayacak baksanıza. Vay be, çok teşekkürler. Görüşürüz Buğra. Kız bebek artık yarım milyon dolarımız var. Buraya daha güzel bir villa yaptırabiliriz. Bu evde kalsın ama.
Evet karşı bu evde çatanı.
<laughs> Arkadaşlar siz evimize 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Bence çok şeker bir tatlı bir ev oldu. Tam bir prenses evi oldu. Lütfen yorumlara puan vermeyi unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.